Merhaba arkadaşlar. Birinci videomuzda TransWise'a hesap açımı nasıl olur onu gösterdik. Şimdi ikinci videomuz bu e, TransWise hesabını Timebucks'a nasıl bağlarız onu göstereceğim. Sitenin menüsünü biliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda sol üstte üç tane taş çizgi var, ona tıklıyoruz. Buradan hemen aşağıdan ayarlara tıklıyoruz. Bizim burada ödeme şekli var. Ödeme şekline tıklıyoruz arkadaşlar. Ben bekleti almıştım. Ee, siz için yeniden açacağım. İçin yeniden açacağım. Evet, burada ödeme şekli var arkadaşlar. Ee, şimdi buraya tıkladık mıydı? Ödeme beklet, Payeer, banka, Airtm, Skrill, Neteller, Bitcoin, bunlar var. Biz burada banka. Banka hesabını seçeceğiz arkadaşlar. Evet. Ve ne diyor? Banka havalesini seçtikten sonra lütfen önce transfere kaydolma olmanızı ve aşağıdaki ödeme e-postanızı girmeden önce başarılı bir şekilde banka hesabını eklemenizi öneririz diyor. Ödemeyi alabilmek için aşağıda para birimleri transfere bağlı bir banka hesabımız olmalı. Aksi takdirde işlemi başarısız. Evet. Banka hesabını seçiyoruz. Transfer hesabı. Buraya da e, az önce ben göstermiştim size. Ben kendi hesabımı bağlayayım hemen. Evet. Şöyle geniş ekran olsun. Siz de görün arkadaşlar. Ödeme şekli banka havalesi, transfer bilgi. Altıda sizin TransWise açtığınız hesabın e-postasını buraya yazıyorsunuz. Yani Timebucks'ta TransWise e-postası aynı olması lazım arkadaşlar. Açarken buna dikkat edin. Hem Timebucks'a kaydolurken hem de TransWise'a kaydolurken aynı e-posta olması çok önemli. Neyse para çekemezsin. Ondan sonra sen ödeme yöntemini güncelle diyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Burada ödeme bankası transferi, ödeme postası. Şimdiki şifre. Neyin şifresi bu? Bak, ödeme güncelleme lütfen mevcut Timebucks şifrenizi girin. Timebucks şifresi. İnşallah unutmamışımdır. Yazdım gerçi bir yere de. Ben bu videoyu burada durduracağım arkadaşlar. Şifreyi. Ee, şifreye girdikten sonra size yazacağım. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Ben bir robot değilim. Yangın musluğu, hemen yangın musluklarını işaretleyelim arkadaşlar. Atla dedi. Trafik lambası. Yani şöyle işaretleyelim. Güncelleye tıklayalım.
Günaydın.
Yani bu şekilde güncelliyorsunuz arkadaşlar.
Biliyorum burada kaldığımız için beni suçluyorsun. Ama inan bana bunda senin bir kabahatin yok.
Geçebilir e-posta.
Biz annemle kendi evimize gitmek istedik. Ama ablam izin vermedi. Zorla bizi buraya getirdi.
<clears throat> Geçebilir e-posta diyor.
Kemal miydi giden? Hı hı.
Evet arkadaşlar. Buraya biz banka havalesi yapıyoruz. Ondan sonra alta TransferWise e-postasını yazıyoruz. Ondan sonra güncelle diyoruz. Ben bir robot değilim. Burası merdiven.
Feride. Ne var yenge? Kız bende değil, ne varsa sende var. Neydi o fotoğraflar öyle boy boy? Kız yoksa verdiniz mi sonunda mercimeği fırına? Yenge yeter.
Güncellemeye tıklıyoruz.
Ne? Bana ne çıkışıyorsun? Sanki ben verdim öyle baygın baygın pozları. Bak hala devam ediyorsun. Yalvarırım git buradan. Hatta bu evden git. İyileşmedin mi sen artık?
Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir yazı çıkıyor. E-posta adresi sol bir dolma kullandırdık. Hemen gelecek. Ee, biz de o e, e-posta adresimize giden maile tıklayacağız. Onu bekliyoruz.
Kaç kez aradım ama telefonu kapalı.
Şimdi gelir. İsterseniz bir bakalım.
Dün gece söylediklerimde ileri gittiysem Ben sadece çok üzüldüm. Bu kadar konuşmamın sebebi ne hissettiğini anlıyorum demek için. Belki biraz ileri gittim ama.
Mail gelecek arkadaşlar.
Yalan üstüne yalan. Hayır Hikmet Bey ben anlamadım.
Evet arkadaşlar. Postamıza mail geldi.
Ne olmuş Hikmet Bey?
Böyle şöyle geri çıkayım ben bir dakika. Evet.
Olacak abla.
Import Timebucks'a bir buna tıklıyoruz arkadaşlar.
Haberleri gördüm. Hep yalan, yanlış haber.
Pardon.
Ya geçen zaten bu yüzden kanser oldu adam.
İlk Timebucks'tan Payment Method Change. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir mail gelecek. Aşağıdaki mavi yazılı çizgiye, linke tıklıyoruz.
Felç olduğunu yatağa ama kanser oldu.
Doğrulamamız lazım hesabı.
Ondan önce abla. Neler atlattı, ne acılar çekti ama neyse şimdi açmayalım konuları, boş ver.
Evet.
Tabii canım.
Şimdi evet olmuş.
Adam İnşallah bir daha da olmaz.
Şimdi ben bunu Türkçe'ye çevireceğim.
Benim çıkmam lazım.
Diğer taraftan gireyim.
Eline sağlık bu arada.
Çünkü direkt sayfaya attı. Evet arkadaşlar. TransferWise hesabını Timebucks'a bağladık. Bu şekilde banka havalesi, Redkit TransferWise hesabınız bu şekilde, ödeme yöntemi günceli bu şekilde ise bağlama olmuştur demektir. Hesabı da doğruladık. Ee, videomuzda bu kadar arkadaşlar. Ee, TransferWise hesabını Timebucks hesabını bağlama videomuzda bu şekilde. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben de böyle hayatım kaçmadım.
Kolay gelsin.
Ben sensiz zamanla baş edemem.